Ya dik çekme gerizekalı.
Ayağına ayağına. Ne oluyor?
Mal sıçtınız içine videonun.
Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam koçum, hoş geldin. Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin? Sağ ol koçum, iyiyim. Sana bir hikaye anlatayım mı? Anlat abi, dinliyorum. İki tane kazma, tamam mı? Topu patlatmış. Ben ödemem diyor. Hıyara bak ya. Hangi hıyarlar abi onlar? Ahmet'le İsa hıyarı.
Ay gözünü severim senin, iyi büyüten Allah'ım. Hala vay vay kurban olurum.